Merhaba kıymetli izleyiciler. Gezdostum'la bugün yine çok güzel bir yerdesiniz. Konya'dayız ve lale bahçelerini gezeceğiz. Gördüğünüz gibi rengarenk laleler muhteşem şekilde gözüküyor. Tam mevsimi, ilkbahardayız. İlkbahar diyorum ya, her mevsim güzel fakat ilkbahar bir başka güzel. Şimdi bu lale bahçelerin içerisinde bu ilkbaharın güzelliğini hep birlikte yaşayalım. Haydi size iyi seyirler.
Sabah erkenden yola çıktık ve yol üzerindeki dinlenme tesislerinde burada çorbamızı içiyoruz. Sabah kahvaltımızı yapıyoruz. Bu gördüğümüz bamya dizmişler, kurutmuşlar ve bamya çorbası buralarda meşhur olduğu için bamyaya çok önem veriyorlar. Şu anda Konya'ya geldik ve bulunduğumuz bölge Tavus Baba Türbesi'nin bulunduğu bölge. Burada yatan zat, iyi kimseler tavus kuşu beslermiş burada bahçede. Onun için bu türbenin ismini de burada Tavus Baba Türbesi koymuşlar. Şu anda bulunduğumuz yer meşhur Konya'nın Meram Bağları bölgesi. Tabii ki Meram Bağları zamanında dünyaya ün salmış ve şu anda bulunduğumuz yerin, ilçenin ismi de Meram ilçesi. Yani ismini de vermiş buraya. Meram Bağları Konya'nın 5-6 kilometre batı kısmından başlayarak uzun bir yeşil vadi ve Tekeli Dağları'nın eteklerine doğru uzanan geniş bir alandır.
Tahtanın üzerinden geçelim mesela.
Tabii ki bu bölge eskiden çok büyük bahçelerle, bağlarla kaplıymış. Tabii ki şu anda bağlar kalmasa da ufak da olsa tek tük de bağlara rastlıyoruz. Fakat şu anda gördüğümüz en güzel şey burada gördüğünüz laleler ve mis gibi kokusu. Meramın ne, derdin ne diyoruz değil mi şimdi? Evet, eskiden meramı derdi olanlar buraya gelirmiş. Hem bu doğanın güzellikleri içerisinde havasından, suyundan faydalanırlar. Hem de buradaki iyi zatlardan, iyi kimselerden duasını ararlarmış. Yani derdine, meramına çare ararmış. O yüzden burası Meram Bağları kalmış. Konya'da yani bu bölgelerde birçok yerde türbelere rastlarsınız. Tabii ki burada Hazreti Mevlana yaşadığı için bu bölgelerde birçok iyi kimseler, birçok iyi zatlar da yaşamış ve burada şu anda birçok yerde onların türbeleri var. Bu bölgede türbeler var, hamamlar var, camiler var. Yani kervansarayların bulunduğu bir yerler var, birçok eski yapılar var. Fakat burada bir de önceden göl varmış. Burada göl varmış ama şu an kurumuş. Gölün bulunduğu yere yapay bir havuz yapmışlar şu an. Şu anda içerisinde su yok fakat tabii ki yaz döneminde burayı suyla dolduruyorlarmış. Burası gerçekten eskiden çok güzel bir yermiş. Tabii ki şu anda güzel fakat şu anda birçok yere bina yapılmış. Tabii ki o gölün bulunduğu yer doldurulmuş. Şu anda buraya da güzel laleler dikilmiş. En azından laleler var, güzel gözüküyor. Kıymetli izleyicilerim, biraz sonra Ateşbazı Veli Efendi'nin türbesini ziyaret edeceğiz. Ve kimdir bu Ateşbazı Veli Efendi? Mevlana'nın hizmetkarlarından. Hizmetkarlarından fakat Mevlana'dan çok büyüktür yaşı ve Mevlana'nın babasının arkadaşlarından ve beraberce büyütmüşler ve beraberce terbiye etmişlerdir Mevlana'yı. Tabii ki Mevlana Hazretlerinin yetişmesinde, terbiyesinde bu kadar çok katkısı olan birini de, iyi bir zatı da ziyaret etmeden gitmek olmazdı. Ateşbazı Veli Efendi'nin türbesini ziyaret edip dua ettikten sonra da oradan yine lale bahçelerine gideceğiz. Yani burası da lale bahçesi fakat daha büyük lale bahçeleri var. Oraya gideceğiz ve oradaki laleleri de göstereceğim size inşallah.
Kıymetli izleyicilerim, bu bölümde Konya'nın meşhur Meram Bağları ve bölgesini, Tavus Baba Türbesi'ni, Ateşbazı Veli Efendi Türbesi'ni ve Konya'nın harika kokulu, mis kokulu lale bahçelerini gezeceğiz. Tabii ki Konya'ya gelmişken bir bölümle sınırlandıramayız. Tabii ki bu bölümden başka bölümler de olacak. Başka bölümlerde de Sille Antik Kenti'ni, Kelebekler Vadisi'ni ve Mevlana'yı ziyaret edeceğiz inşallah. Onları da diğer bölümlerde ayrı ayrı izleyeceksiniz. Ne diyordu Mevlana? Gel, gel, ne olursan ol, yine gel. İster kafir ol, ister mecusi, ister puta tapan ol, yine gel. Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. 100 kere tövbe etmiş, 100 kere tövbeni bozmuş olsan da yine gel. Yani hiçbir zaman Allah'tan ümidini kesme diyor. Ne kadar yanlış yaparsan yap, tövbe kapısı var diyor. Tövbe kapısı açıktır. Cenab-ı Allah'a yalvar, affedecek olan O'dur diyor.
Sana gerek yok, ben benden çekeyim, sana atacağız.
Burada gezdiğimiz yerlere şöyle bir bakıyorum da Türkiye'nin birçok yerinden burayı ziyaret edenler var. Tabii ki sadece Türkiye'den değil, turistlere de rastlıyorum. Dünyanın birçok yerinden ziyaret edenler var. Yani demem odur ki kıymetli izleyicilerim, eğer yolunuz düşerse, yolunuz düşmezse de düşürün, yani yolunuzu düşürün. Burada Hazreti Mevlana var ve birçok zat var, iyi kimseler var. Onların türbelerini ziyaret edersiniz. Hazreti Mevlana'nın var duasını alırsınız. Ve onun haricinde tabii ki birçok gezecek yerler var. Sille Antik Kenti var. Orada da birçok kavimler yaşamış, gelmiş, geçmiş. Ve dediğim gibi lale bahçeleri var. Her mevsim tabii ki lale bahçeleri olmaz ama tabii ki lale bahçelerini bu dönemde ilkbaharda gelirseniz görürsünüz. İlkbaharın haricinde laleler tabii kuruyor. Fakat bunun yanında birçok yerleri ziyaret edebilirsiniz yani. Demem odur ki burayı mutlaka ama mutlaka görün derim. Gezip göreceğiniz yerlerin başına burayı ekleyin. Burayı mutlaka gezin, görün, Hazreti Mevlana'ya varın, duanızı edin ve bu iyi kimseleri ziyaret edin derim.
Şimdi Ateşbazı Veli Efendi'nin türbesine geldik. Kimdi bu Veli Efendi? Hazreti Mevlana'nın hem babasının arkadaşı, Hazreti Mevlana'dan tabii ki çok büyük. Hazreti Mevlana'yı beraberce büyütüyorlar, terbiye ediyorlar ve Hazreti Mevlana'nın yanında aşçılığını yapıyor ve Hazreti Mevlana'dan hiç ayrılmıyor. Şu anda dergahın bulunduğu kapıdan içeriye giriyoruz. Burası Ateşbazı Veli Efendi'nin dergahı ve burada gördüğünüz gibi aşağıda türbe var. Buradan iniyoruz ve türbe burası işte. Ateşbazı Veli Efendi burada yatıyor. Allah'ım bunların, bu iyi kimselerin yüzü suyu hürmetine bizleri, sevdiklerimizi, çocuklarımızı, vatanımızı, milletimizi bütün kötülüklerden korusun inşallah.
Veli Hazretleri gerçek adı Şemseddin Yusuf'tur. Mevlana Hazretlerinin babası Bahattin Sultan Veled'in arkadaşıdır. Yani Mevlana Hazretlerinden yaş olarak oldukça büyüktür. Ve Mevlana Hazretlerinin aşçısı olarak bilinir. Fakat bilinmeyen yönü çoktur. Mevlana Hazretlerinin yetişmesinde çok emekleri olan bir zattır. Mevlana Hazretlerinin babasıyla beraber Horasan Belh şehrinden yola çıkarlar. Yola çıktıklarında Mevlana 5-6 yaşlarındadır yanlarında. Ve Mevlana Hazretlerinin o yolculuk sürecinde hep yanında olan, küçük yaşta ona edep adab konularında eğiten ilk hocasıdır. Aynı zamanda o dergahın Mevlevileri yetiştiren, devrişleri yetiştiren kişidir. Hem de o dergahın aşçısıdır. Burada sadece bizim bildiğimiz manada yemekler pişmiyor. Orada gönüller pişiyor. Orada canlar pişiyor. Edep, adab orada öğreniliyor. Mutfak bir eğitim alanıdır. Tabii biz o kültürde yetişmediğimiz için sadece yemekle aklımıza geliyor. Tabii Bir gün dergaha kalabalık misafir gelir. Hemen Şemseddin Yusuf dedemiz mutfağa girer, misafirlere yemek hazırlamak için. Yemekleri hazırlar, kazanların altını yakar ve somata geçer. Somat sofradır. Sofra düzenini hazırlar. Tekrar yemeklerin başına gelir kontrol etmek için. Bakar ki kazanların altındaki ateş sönmek üzere. Elinde yakacak başka odun yok. Misafir bekliyor. Aş hazır değil. Bunu Mevlana Hazretlerine iletir. Fakat iletirken odun bitti, odun kalmadı demez. Neden? Edepten dolayı. Çünkü yok, bitti demek edeptendir, söylenmez. Ama biz günümüzde bize biraz ters geliyor böyle. Vara da yok diyoruz, yoka da yok diyoruz. Aslında hep şükrü yok ediyoruz. İşte şükür olmayınca bu sefer Rabbim maddi, manevi, ruhani, uhrevi rahatsızlıklar veriyor insanlara. Tabi Mevlana Hazretlerinin huzuruna çıkar ve yemekte gecikme olabileceğini iletir. Bu sözün üzerine tabi onun ne demek istediğini en iyi anlayan kişi Mevlana'dır. Mevlana Hazretleri de kendisine şaka olarak, latife olarak ya Yusuf der, odun yetişmezse ayağın yok mu? Ayağını sokuver diye kendisine bir şaka yapar. Tabi o her ne kadar şaka olarak söylense de pirin sözü emirdir. Bu Şemseddin Yusuf dedemiz de bu sözü emir olarak telakki eder ve gider ayağını ateşe sokar.
Bu olay da tabii ki bizlere teslimiyete anlatıyor. Teslim olmak. Ayağını ateşe sokmasıyla öyle gür alev çıkar ki o ateş dergahın bacasından te yukarıya çıkar. Öyle bir aşk ateşi yani. Tabii ki bu ateşle kazanlar dolusu yemekler pişer. Tabii ki emindir artık yemeklerin hazır olduğuna. Ayağını ateşten çekeceği zaman ayağında herhangi bir ağrı hissetmez. Acı hissetmediğinden dolayı bir anda boş bulunur ve yani şöyle der: yemek pişti ama ayağıma da bir şey olmadı. Bakın işte orada şeytanın vesvesesi devreye girer.
O arada ayağı aklına gelir ve ateşten ayağını geri çeker. Neden geri çeker? Tabii ki şeytanın vesvesesiyle kalp döndü oradan. Bakar ki ayağına bir şey olmasa da sol ayağının parmağında mercimek büyüklüğünde bir kararma olur. İşte o da mercimek büyüklüğündeki bir siyahlık da şeytanın verdiği o vesveseden dolayıdır. Yani kalbin o bir anda dönmesinden dolayı olmuştur. Tabii ki buna çok üzülür ve bu arada tabii ki yemekler misafirlere servis yapılır. Tabii ki yemekten sonra Hazreti Mevlana'nın huzuruna çıkar ve o mercimek büyüklüğünde siyahlığı gizlemek için sağ ayağıyla sol ayağında bulunan o lekenin üzerini kapatır. Ve o şekilde Hazreti Mevlana'nın huzuruna çıkarak selamda durur. Şimdi de dikkat ederseniz şemazenler semaya çıkarken aynı şekilde selam vererek semaya başlarlar. İşte bu ateşbazı veliye saygıdan dolayıdır. Yani şemazenler bu şekilde selam vererek ateşbazı veliyi temsil ederler. Yani o günden bugüne Ateşbazı Veli Efendi Hazretleri bu şekilde temsil edilir. Ateşbazı Veli Efendi benden sonra türbemi ve dergahımı ziyaret edip de bir cimdik tuz götürenlerin aşı artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin demiştir. Ve ona istinaden buraya gelenler burada bulunan tuzlardan bir çay kaşığı alır ve evdeki tuzlarına ekleyerek bunu çoğaltırlar ve bereketinden nasiplenirler. Vesselam.
Buraya gelirseniz sakın ha sakın hafta sonu gelmeyin. Yağmur da yağmış ve her yer çamur şu an. Evet, görüyorsunuz. Arabaların kuyruğunu görüyorsunuz değil mi? Her yer araba. Bazı arabalar çamurda kalmış, çekici çekiyor. Ve böyle. Yeni yağmur yağmış durmuş. Her yer çamur.
Tabi insanlar bu güzellik karşısında çamur falan dinlemiyorlar. Ve gördüğünüz gibi lale tarlasının içerisine dalmışlar. Resim çektirmenin heyecanını yaşıyorlar. Bu güzellik karşısında tabii ki dayanamıyorlar. Çamur falan dinlemiyorlar. Tarlanın içine dalmış herkes. Evet, beyaz laleler. Muhteşem bir görüntü. Evet, burası pembe. Bunlar sarı lale.
Şöyle yapalım, birimiz şöyle yapalım. Bak şurada gidiyoruz oraya.
Evet, bunlar da beyaz ve kırmızı lale. Kırmızılı beyazlı. Bu da farklı bir renk.
Ama buraya geçecek. Tamam ama
Hayır hayır. Kırmızıya geçecek. Bekle.
Ama bir kombin yapman lazım. İkisi de aynı.
Hayır. Biri bu tarafa şaka şaka. Vallahi. Bir dakika şu hemen şey yapsın.
Kalabalığı görüyorsunuz.
Geliyor teyze. Olur olur. Ama oradan geçti.
Ortalama herhalde burası şöyle hesap edersek 20-30 dönüm var gibi. Ortalama yani herhalde 20-30 dönüm bir alana bu şekilde lale bahçesi yapmışlar. Yani 20-30 dönümlük bir araziye lale ekmişler. Lale bahçesi yapmışlar. Harika olmuş gerçekten. Muhteşem bir görüntü var. Mis gibi de kokuyor. Merhaba kıymetli izleyicilerim. Şu an Karaman'da lale bahçelerinin içerisindeyim. Görüyorsunuz harika şekilde laleleri açmış. Rengarenk. Rengarenk. Herhalde 20-30 dönüm bir araziye rengarenk lale dikmişler. Muhteşem bir koku geliyor. Muhteşem bir görüntü var. Aşırı şekilde de insan kalabalığı var. Evet, laleler solmadan gelip görmenizi isterim. Gerçekten muhteşem. Çünkü lalelerin belirli bir dönemi var. O dönemde açıyorlar ve daha sonra soluyorlar. Onun için gelip görmenizi isterim bugünlerde. Fakat hafta sonu sakın ha sakın gelmeyin. Hafta içi gelmenizi isterim. Çünkü aşırı şekilde kalabalık. Bu muhteşem görüntüyü görmenizi isterim. Gördüğünüz gibi rengarenk her çeşit lale var. Kırmızıdan tutun eflatuna, moruna, beyazına, pembesine, sarısına. Doğa güzel, gerçekten güzel ya. Yani bir ormana gittiğinizde o ağaçlar da güzel. Kendinden bitmiş yani bitkiler var. Yaban bitkileri var. Yabani bitkiler çiçekler. Onlar da güzel. Bu da insan eliyle dikilmiş laleler. Bunlar da güzel. Yani muhteşem ya. Muhteşem gerçekten. Gerçekten muhteşem bir görüntü var. İnsanlar yağmur çamur dinlemiyor.
Kıymetli izleyicilerim, Karaman'da ve Konya'da lale bahçelerini gezdik. Meram bağlarını ve Tavus Baba Türbesi'ni ziyaret ettik. Ateşbazı Veli Efendi Türbesi'ni ziyaret ettik. Lale bahçelerinin içerisinde o mis gibi kokuyu teneffüs ettik. O güzellikleri gördük ve gezdik, dolaştık ve de bir bölümün daha sonuna geldik. Böyle bölümlerin, böyle videoların devamı için eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve izleyicilerimiz içerisinde hala abone olmayanlar varsa eğer abone olmayı unutmayalım lütfen. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.